Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Şu an evimin e, arasında bulunduğum için temizlik vardı. Halılar yerde yok. Doğal olarak sesim yankı yapıyor. Buna pek takılmayın. Size şimdi çamaşır makinemi anlatmak istiyorum. Şimdi benim çamaşır makinem Samsung marka. E, dokuz kilogramlık bir çamaşır makinesi. Böyle kapağını açtığımız zaman netliyor mu? Aa, netlemedi bir türlü. Netledi. dokuz kilogramlık ve model numarasını görüyorsunuz. Bir çamaşır makinesi. Bu elmas kazan diye geçen tek motorlu bir çamaşır makinesi. Ve bunun kapağını bu şekilde kapattığımız zaman sonradan e, diyelim ki atmayı unuttuğumuz bir çorap gibi ürünler var diyelim. Bunu buradan böyle açıp buradan içeri atım sağlayabiliyoruz. Ve e, bin dört yüz devire kadar sıkması var. doksan beş dereceye kadar suyu ısıtabiliyor. E, beş kereye kadar durulama özelliğine sahip. E, köpükte bekletme, e, kirleri çıkarma, e, sonra ne vardı? İşte, e, ön yıkama falan gibi modları var. Hızlı yıkama modu var. Buradan böyle çevirerek, şöyle bastığım zaman böyle çevirerek ayarlıyoruz. Diyelim ki pamukluyu seçtik. Sonra diyorum ki kırk derece, buradan ayarlıyorum. üç kere, dört kere. Diyelim ki üç kere durulama. İşte bin dört yüz devirde sıksın, daha kuru çıksın. Bu, e, çalıştığını gösteriyor. Bu seçenekler, e, kirli, leke modu, ön yıkama, ikisi birden, köpükte bekletme gibi, e, seçenekler mevcut. Ve Eco Bubble var. Bu Eco Bubble suda bekletme değil, köpükte bekletme. Yani bu deterjan haznesinden aldığı deterjanı, e, köpürterek, içinde bir motor var. Motorla köpürterek kendisi, e, köpük veriyor. Yani, e, deterjanın kendi kendine, e, köpürmesini değil, direkt köpürerek, e, çamaşıra nüfuz etmesini sağlıyor. Bu da daha iyi bir temizlik sağlıyor. Şöyle bastığımız zaman kapatıyoruz. Şimdi bugün sizlere anlatmak istediğim konu şu. Ee, burada bir ıslak nemli mikrofiber havlu bezi görüyoruz. Burada da bir tepsim var. Şimdi bu makineler belirli bir süreden sonra kendisi uyarı veriyor. Diyor ki beni eko temiz kazanda çalıştır. Yani diyor ki içim kirlendi ve ben kendimi temizlemek istiyorum. Siz böyle bir durumda hiçbir şekilde deterjan eklemeden eko temiz, temiz kazanda bunu çalıştırmanız lazım. Bunu çalıştırdıktan sonra bu kendini temizlemeyi bitiriyor. Ve siz bu bitme işleminden sonra burada şöyle bir kapak var.
Kapağı açıyoruz. Sonra bu hortum var. Bu hortumu çıkartıyoruz. Bunun içi su doluyor. Su dolduktan sonra buradaki e, çevirmeli vanayı açıyoruz ve açtıktan sonra içinden e, kırlar, kazak tüyleri, örnek veriyorum kopan bir düğme parçası ya da cebimizde unuttuğumuz böyle bir şey buradan çıkıyor. Sonrasında da makinenin atıyorum şöyle şu lastik aralarını, bakın benimki bayağı kirlenmiş, böyle buralarını, sonra açtıktan sonra bu lastik aralarını ne yapmamız lazım? Islak bezle silmemiz lazım. Sonra bu da şuna basarak yerinden komple çıkıyor. Bunu da yıkayıp yine altını e, temizleyip geri takmamız lazım. Eğer bunu yapmazsak ne olur? Makinemizin ömrü kısalır. Bunu yaparsak ne olur? Makinemizin ömrü uzar ve ekstradan ah, yerde oturuyordum kalktım. Ekstradan ne olur? Makinemiz daha iyi temizlemeye başlar. Ve biz <clears throat> çamaşırlarımızı e, yıkarken her yıkamada şart değil ama bir yıkama aralık vererek e, kireç önleyici de kullanmalıyız. Örneğin e, insanlar ne yapıyor sosyal medyada? Ben işte organik yıkamak istiyorum, çamaşır deterjanına nüfus etmek istemiyorum falan filan diyor. Bakıyorsunuz e, çamaşır suları kullanıyorlar, leke çıkarıcılar kullanıyorlar. E, çok yoğun miktarda çamaşır deterjanları kullanıyorlar falan. Ama iş e, makinenin kirecine geldiği zaman sirke denen saçmalıklara giriyorlar. Yok beyaz sirke, yok üzüm sirkesi, yok elma sirkesi, yok hepsini karıştırdım, yok içine karbonat ekledim. Bunların hepsi havacıva. Makinenizi bozarsınız. Makineniz pis pis kokar. Ayrıyetten pis pis kokmayı geçtim. Ee, kıyafetlerinize bulaşır bunların kokuları, lekeleri. Yani kısacası böyle şeylere girişmeyin. Bir tane kalgon alın. Sonrasında bir çay kaşığı olarak bir yıkama arayla makineye ekleyin ve makineniz ömür boyu kireçsiz bir şekilde çalışsın. Benim annemin evinde e, çamaşır makinesi vardı. Ben otuz altı yaşındayım ve ben iki üç yaşındayken ya da bilemediniz üç dört yaşındayken satın alınmıştı. Ve ben e, evlenmeden bir sene önce bozuldu, yani dört sene önce bozuldu. E, içini açtığımızda rezistansında hiçbir şekilde şey yoktu, kireç yoktu ve içi pırıl pırıl tertemizdi. Şimdi bazıları şunu söylüyor. Rezistans e, yani suyu ısıtan kısım çok ucuz. Bunu tekrar alıp takabiliriz bozulursa diyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi biz bu makinenin E, ustası olmadığımız için makinenin içini kendimiz açıp kendimiz takamayız. Bunun için bir servis elemanı çağırmamız lazım. Servis elemanları da çok ciddi bir miktara geliyor ve bunu takıyor. Ayrıyetten de çoğu servis elemanı diyor ki bunu ben kendim temin etmeliyim. E, siz temin ederseniz takmam diyor. Örnek veriyorum, siz kırk liraya temin ettiğiniz bir parçayı, şu an uyduruyorum rakamları. Diyor ki servis elemanı ben altı yüz liraya satıyorum diyor. Benden almak zorundasın. Yoksa diyor e, kesinlikle takmam diyor. Ayrıyeten sokak arası yerlerden çağırdığınız elemanlar hiçbir şeyden anlamadığı gibi ne yapıyor? Makineye zarar veriyor. Makineye zarar verdiği zaman ne oluyor? Sizin makineniz iyi durulamıyor, iyi temizlemiyor, işte program modu karışıyor e, falan filan. Sonra makineyi çöpe atıp yenisini alıyorsunuz. Böyle risk, risklere girmemek için Calgon kullanmanız çok iyi. Ben Calgon'un en büyük boy paketini satın almıştım. Ciddi söylüyorum, bir yıkama arayla kullanıyorum e, ve dört yıldır bitmedi. Halen yarısındayım. Ve sıvı deterjanlarda e, Calgon otomatikman içinde olduğu için, yani kireç önleyici sıvı deterjanlarda gerek yok. Ama toz kullandığınız zaman gerek var. Ee, ben de size makineyi temizlerken makinenin ömrünü nasıl uzatabiliriz, bununla ilgili bir video yayınlamak istedim. Çoğu insan bu kapağı, yani şu kapağı açmayı bilmiyor. Eko temiz kazan modu makine uyarısı verdiği zaman e, suyla kendini temizleyemez, tanzikli suyla deyip e, garip garip deterjanlar, garip garip sirkeler ekliyorlar ya da garip garip karbonat, sirke karışımları falan ekliyorlar, makineyi bozuyorlar. Bu yüzden size bilgilendirme amaçlı kısa bir video çekeyim dedim. Ee, bir sonraki videomda da e, deterjanlarla ilgili video paylaşıyor olacağım. Hangi deterjan daha iyi temizliyor, hangisi temizlemiyor, hangi markayı almalısınız falan gibi bir içerik gelecek. Şimdilik video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Dileyenler teşekkürler butonuyla destekte de bulunabilir. Katıldan kanalıma katılabilirsiniz. Dediğim gibi abone olup sevdiklerinizle paylaşırsanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yine videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.